Güzel gösterilmesine gerek yok. Zaten güzelsin.
Herkese merhaba, ben Bahar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir Mart Cumartesi. Bugün Ramazan ayının başlangıcı ve biz bugün ne yapıyoruz? Market alışverişine gidiyoruz. Bizim Ramazan alışveriş, alışverişimiz bugüne kaldı. Niye diye sorarsanız. Neden?
Çünkü bugün dün annemlerde kaldım.
Evet, dün kayınvalidemlerde, Gültenlerde kaldık. Aslında dün market alışverişi yapacaktık biz. Ama e, biraz dolandık falan derken bir de aldıklarımız bozulmasın ya da market şey buzdolabına götürüp getirip taşımayalım diye annemlerde bugüne bıraktık. Şimdi saatimiz bir. Ee, biz Carrefour'ya gidiyoruz. Oradan alışveriş yapacağız. Size tabii ki benimle eşlik edin diye sizi açtım. Market alışverişi güzel olur. Bakalım Ramazan alışverişinde neler alacağım.
Ne zaman ah ne gün dilersen yüreğim aralı.
Evet, Carrefour'da hemencecik şurada. Ben de hiç gelmedim. İlk defa geliyoruz biz buraya. Ama manzarası çok güzel değil mi? Biz geldik arkadaşlar. Bugün makyajım falan hiçbir şeyim yok. Bugün Ramazan'ın ilk günü zaten. Oruca alışma süreci. Bu arada hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Marketimize girip alışverişimizi başlatıyorum. Buradan alışveriş yapıyorum. O yüzden ufak tefek e, sebzeleri şimdi buradan alacağım. Pazartesi günü pazara giderim diye düşünüyorum. Evde zaten çoğunluğu vardı. Bir lahana alacağım. Şundan bir tane alayım. Eğer başka bulursak değiştiririz bunu ama şu an indirimdeymiş. Bakayım başka.
Perşembe
Şundan kıymalık aldım. Bir de şundan alacağım. Bir de tavuk alacağım. Şöyle çekiliyor. Şunu sen koysana. Bir tane yoğurtumuzu aldık. İlerleyelim. İlerleyebiliriz. Bakayım. Buradan alacak bir şeyimiz yok. Milföy alayım bir.
Soğan halkası da.
Şurada da vardı sanki. Bura patates.
Ha?
Bura patates. Soğan halkası şunun var.
Var.
Süper Fresh'in. Bir de şu var.
Bundan var. Ben peşinden alırım.
Şey milföy alacağım.
Hangisinden alacağım? Nerede şimdi? üç lira.
Tereyağı değil, normal al.
Hangisi?
Tamam işte o.
Bu mu?
Ha. Şuradan peynir bakalım. Bak bahçıvanın peyniri çok güzel. Süzme peynirinden alalım.
Farkları var mı?
Yo şu iyi. Bir kilo değil mi? sekiz yüz grammış işte.
Tamam. Tamam.
Bundan alalım. Ne şundan alalım. Çok yaşa. Sana yağımız vardı. Bunu alayım mı?
Aa.
Arasında fark yok. Şuranın kaşar peyniri ne kadarmış? yüz yetmiş dokuz. Ama bu tost peyniri istemiyorum. Tost peyniri güzel olmuyor.
Şu araya gidelim.
Şey alacağım, salam.
Ne alacağım?
Salam. Şundan işte salam. Başyazıcının bir salamını aldık. Ben gidiyorum şöyle. Sen alıp gelirsin. İlerleyeyim. Evet, sütümüz vardı. O yüzden süt almayacağım. Ee, Nutella da yenmez diye düşünüyorum. Süt almıştım. Süt vardı.
Nutella var mı?
Nutella yer misin? Az bir şey var da ben gece susanır diye almadım.
Mantıklı. Yemekten sonra tatlı yaparız belki. Bir tane alayım. Hı?
Küçük al o zaman. Hı.
Şunu alayım. Olur mu?
Tamam tamam, ben yeşil zeytin bakacağım şuradan bir.
Çilek reçeli falan.
Ne?
Çilek reçeli.
Var evde.
Var, doğru.
De yeşil zeytin hangisini alacağım?
Yeşil zeytini bence şunu alalım.
Şu güzel gibi duruyor.
O çok büyük duruyor.
Diyorsun.
Evet.
Şu.
O da onun da rengini sevmedim.
Biberle de yemiyorsun.
Biberli değil.
Bu da çok şey.
Dur bir dakika. Aşağıda var mı?
Yok.
Şu galiba. <laughs> Evet.
Şu biraz daha küçük bak.
Bu, bu biraz daha iyi gibi bak şu anda.
Neyse şimdilik alalım da ben sonra şeyden bakarım. Şeker alacağım ama bu çok. Şeker alacağım ama bu çok.
Şeker alacağım. Tamam.
Evet.
Şu kuru yemişçiye bakalım mı? Yok, onu Çaycuma'ya gidince bakarız.
Bak bakalım.
Boş.
Şeker alacağım bir şuradan.
Var mı şeker ya?
Olur.
Bak beyaz toz şeker şu.
üç kilo mu? Olur o.
üç kilo.
Hı hı.
Alıyorum.
Tamam.
Şey almıştım sanki. Var. Poşet çay almıştım.
Demlik çayımız var mı?
Aha bir tane açılmadık var.
Normal çayımız var mı?
Türk kahvesi alacağım da. Burada Mehmet Bey yok mu? Heh, şurada buldum. Kaç lira ama? Yazmıyor. <laughs> Ee, ikisi bir arada falan içmiyor. Salep istiyorsan kendin salep al. Bizim kullandığımız hangisiydi ya?
Çay güzel.
Lipton kırmızı olan olması lazım.
Şunu alalım. Ne yapacak bir şey yok.
Tamam, ondan alalım o zaman. Okey, şundan aldık, göstereyim. Gidelim o halde. Bunu aldım, bisküvitli pasta yaparım diye. Ne bu?
Sen ne istersin?
Canım bir şey çekmiyor.
Aa.
Ben bakınıyorum. O var işte. Küçükten, şundan mı, tekliden mi alsak?
Var mı şurada?
Cips seçimini ben Atakan'a bırakıyorum. Çünkü o <laughs> mükemmel cips seçer. O alsın. Ne? Seçimini yaptı. Ben de şuraya bakayım. Ya ihtiyacım yok ama krem şanti falan alacağım ama. Şimdi onlara bakayım. Krem şanti falan alacağım. Ama şöyle paketli yok mu ya? Ha.
Puding alalım mı?
Hı?
Puding.
Puding var evde. Ama ne, muzlu var. Al, almışız herhalde bir.
Tamam.
Ama bir tane çikolatalı alabiliriz. Şundan alalım. Ha?
Şimdi
Telefonumu unuttum. <laughs> Bundan alalım o zaman.
evet.
Ya işte. Sizi de alayım. Gidelim. Ee, buradan başka alacağım bir şey. Şurada şey varsa
Tamam, başvurularından oluşmamış mı acaba?
mısır bakıyorum. Hı, şundan.
Ben onu pazartesi baktırayım baba, olur mu?
Tam bu daha iyi o zaman.
Bir de buna bakalım ha. Hepsine de bakalım.
Bu daha güzel. Ne diyorsun?
Sen ne istersen oraya koyuver. Şuraya koyuver bak. İçecek. Erik, zencefil, karanfil, incir aromalı.
Dene istersen.
Denemek istemedim canım.
<laughs> Karanfili okuyunca benim denemek istemedi canım.
Aynı fiyat ne kadar ne değişir.
Şurada mango değil mi? kırk lira.
O da kırk beş lira.
İyi tamam be. Uludağ var işte.
Abi burada değil. Beypazarı.
Sırma. Hmm. Aman.
Hı.
Onun da öyle şeyleri var. Bir koklasana.
Orucumu bozamam.
Koklamayla oruç mu bozulur?
<laughs> Gerçekten gel şuraya koy.
Koyduğumuzun içinde, şunun içinde.
Ha, tamam.
Ne oldu?
Alışverişimiz bu kadar arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Kaç lira tutmuştur tahmin edelim.
Ben
Şu an Carrefour'dan çıktık. Alacaklarımızı aldık şükür. Ramazan alışverişimiz bitti. Yani et olsun, tavuk almadık bir tek.
tek tavuk almadık.
Evet, tavuk alacağız biz. Evde biraz tavuk vardı Allah'tan da. Bir ara tavuk alınacak, başka bir eksiğimiz yok. Kahvaltılıklar bittikçe sebzeler falan alınır, o kadar. Yani çoğunu bitirdik, şükürler olsun. Şimdi çıkıyoruz. Saatimiz iki çeyrek. Ee, Gültanelere geçeceğiz. Anca zaten yemek hazırlığı.
Cuma'ya gidip geleceğiz.
Evet, Atakan dedesini alıp gelecek babasıyla. Böyle. Eve gidince görüşürüz. Ben size akşam bunları aldıklarımı gösteririm. Çünkü bazılarını çektim, bazılarını çekemedim. Evde yerleştirirken görüşürüz artık.
Bugün bayram.
<laughs> Bugün Ramazan bayramı. Evden herkese merhaba. Harika <laughs> neşemle size neler aldıklarımızı göstereceğim. Şimdi hepsini o markette gösteremedim. Ufak çapta ben burada göstereceğim. Eşim de yerleştirecek. <laughs> Elin gözükmüyor. <laughs> Evet. Şöyle üçlü labne aldık. Tamam mı? Sonra şöyle bir köfte harcı aldım. Köfte yapacağım. Sonra şöyle kakao aldım. Bundan bir tane daha olması lazımdı. Bayağı yoktu. Sonra bir tane kahve aldım. Şöyle geticini aldık. Şöyle merci aldık. Bir tane çikolata. Çikolata. Bundan bir tane daha vardı. Sonra şöyle yeşil zeytin aldım. Bunu da yeşil zeytin boşaltacağım bu arada. Şöyle hellim peyniri aldım. Şöyle kasaptan e, dana salam aldık.
Bunun içine boşaltıyoruz.
Evet, boşaltabilirsin. Şöyle süzme peynir aldık. Bu güzel oluyor. Yani o kadar denedik, en iyisi bu. Bir tane lahana aldım. Şöyle limon biraz vardı evde. O yüzden az olarak şöyle limon aldım. Şöyle sosis aldık. Evet, birinci poşetimiz bitti.
Bunu süzecek misin?
Hı? Gelelim ikinci poşetimize. İkinci poşetimizde bir tane makarna var. Şöyle hamburger ekmeği aldım. Akşamları sonra gece de yapabilirim buna bir şeyler. Şehriyem bitmişti. Arpa şehriye aldım. Şunu hemen buzluğa koymalıyız. Hemen. Şöyle milföy aldık. Ramazan özel olmasını Atakan istedi. <laughs> Şöyle benim o aldık. Bundan bir tane daha vardı.
Bunu buraya mı koyuyoruz?
Kahvaltılıkları hep o çekmeceye koyabilirsin. Şöyle Nutella aldık. Bu dolaba girmiyor. Şöyle mısır aldım.
Carrefour'dan kaşar peynirini aldım. Şöyle soğan halkası aldık. Evet, üçüncü poşetimize geliyoruz. Şöyle Uno'nun büyük tost ekmeğini aldım. Çay var mıydı yok muydu hatırlayamadığımız için küçük bir çay aldık. Şöyle kakaolu bir puding aldım. Garnitür aldık. Mısır salatası, mısır salatası. <laughs> Rus salatası yapmak için. Bugün de canımız çektiği için, daha doğrusu Atakan'ın canı çektiği için Gültenhanelerde yaptık yine. Güzel olmuştu. Yani şöyle üç kiloluk bir şeker aldım. Onu şuraya koyayım. Bu dördüncü poşetimiz. Şöyle bir halle aldık. Ben bunu çok severim ama iki kişi inşallah bitirebiliriz.
Ama bir dakika yavaş yavaş. Şunları bir yerleştirsene.
Ben geleceğim yardıma sana. Şöyle cips aldı eşim bey. Çok lazım bir şey gibi. Sonra bunu ne için almıştım ben?
Bisküvi tatlısı.
Ha, bisküvi pastası yapmak için aldım. Doğru. Krem şanti yoktu evde. İki tane bundan aldım. İki tane var içinde. Dört poşet varmış. Çok iyi. Mutlu oldum şu anda. Bir tane daha benim o var. Burada az bir şey kayısı var. Bunu yine almış. Ben görmeden. Şöyle bir şey almış. Bunu da görmedim. Bunu da ben aldım. İnşallah güzeldir. Hurması. Bir tane daha çokonat. Sonra kafe moka ve bu ikisi bana ait. Şu ikisi de Atakan'a ait. Tamam. Bu poşet de bitti. Gelelim en ağır poşetimize. Buzluk için beni beklerler. Şöyle bir kıyma aldım. Bunları hem köfte için hem de yemeklik için ayıracağım. O yüzden şurada dursun. Sonra şöyle kuşbaşılık et aldık. Kanı akmış. Şöyle bir makine tuzu aldık. Neden olmasın diyerekten. Lavabo açıcı aldım. Bir de burada çöp poşeti var. Bu da bitti. Tamam yerleri. Neyse yapacağız şimdi, tamam dur. Dur bakalım. Şöyle bir yoğurt aldık. Normalde yoğurt yapıyorum ama süt bulamadık. Köye de gitmedik. Şöyle bir pişirme kağıdı aldım. Bir de streç film aldım. Bir tane buna içsem ne olur?
İçeride.
Ice tea aldık. Bir tane de şöyle küçükten gazoz aldık. Bu da stok için alınmıştır.
Stok için aldık, evet. Bunu vardı evde biraz da. Ama bu salça her yere giriyor. Böyle biraz yerleştirdim. Şuraya hurmaları falan koydum. Arkaya garnitürleri koydum. Şurada zaten yumurtalarım falan vardı. İçeceklerimi, salçalarımı şöyle şuraya koydum. Bir tane salçam dışarıda. Ee, daha sonra şurada sebzelerim var. Marul falan. Ekmek var. Yufka almıştım. Onu koydum. Çünkü gece yapacağım, o yüzden böyle koydum. Şurada hamburger ekmeği var. Soslarım bu şekilde kolay oluyor alması. Böyle koydum. Yoğurdum var. Şurası zaten kahvaltılık kısmı. Buzluktan yeni çıkardım bunu da. Şöyle biraz ittireyim hatta. Heh. Sosis var. İşte e, kullandığımız kahvaltılıkları buraya koydum. Şu kısımda daha çok böyle e, mısırdır. E, o, o tür şeyleri koydum. Şu da e, krema bu arada. Yani kaymak. Gece yeriz diye buraya koydum. Burası zaten sebze. Şurayı nasıl açacağım bilmiyorum ama burası et versiyonu genellikle. Şurada köftelik yapacağım kıyma var. Genellikle etleri buraya koydum. Ee, kuşbaşıları ayrı ayrı paketleyip içine koydum şunların. Köftelik falan var, yapmıştım, onlar duruyor. Kıymaları da bunun içine koydum. Tarhanalarım derken bura biraz daha ee, çok kullanacağım şeyler. Şuradan da gözüküyor. Şurada milföy falan var. Burası bayağı karışık. Yani şu üste bakmayın ama altı hep şunlardan. Mantı falan var ve vallahi buzluk hıncı hınç doldurduk. Çok şükür.
Ramazan alışverişimizi bitirdik.
Evet, şu da şey, e, kadayıf yapacağım da dolapta durup duruyordu. Çıkarayım. Yarın yapacağım bunu da. Yarının tatlısı. Bunu da stok için aldık. Normalde yağım vardı. Ne kadar var baksana bir. dört litre.
Yarımdan fazla var.
dört litre kadar var yani. üç buçuk litre kadar. Bu da temizlik malzemeleri. Şöyle yumuşatıcı aldım. Şöyle bir domestos aldım. W C temizleyici şundan aldım. Yüzey temizleyicim bitmişti. Şunu da kullanıyordum. Kokusunu da seviyorum. O yüzden bunu aldım. Bunları bir yere koyayım. Serme kokuyor. Pardon, bazlama.
Heh.
Atakan'ın burada aldığı şeyler var. Bunları boş verin. Ivır zıvır. Bunlar şeye gidecek. Odamıza. Giyim odasına. Bir de bunu aldım. A V M'ye gitmiştik. A V M'de şey vardı. Ee, yöresel şeyler. Uşak tarhanasıymış. Güzel kokuyor. Böyle baharatlı kokuyor. Ee, şey kıymayla falan yaparım diye bundan aldım bir de. Şimdi bunları yerleştireceğiz aldıklarımızı.
Hadi bakalım. Size aldıklarımızı gösterdim. Market alışverişimiz kaç lira tuttu?
altı bin yedi yüz.
altı bin yedi yüz liraya Carrefour'dan alışverişimizi yaptık. Geldik Ramazan alışverişimizde. Şimdi biz bunları yerleştireceğiz. Sen de der misin?
Hoşçakalın.
<laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.